ASO Başkanımızın açıklamaları bir taraftan hani zorlanıyoruz diyor. Kar ne ki diyor. Öz varlıklarımızda bile ciddi tahribat yaşıyoruz. Ama bir taraftan da düşük faiz e, bizim için elzem olsa da faiz indirimi için henüz erken diyor. Bir sanayici bu açıklama önemli, ne dersin?
Evet, Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç Temmuz ayı olan meclis toplantısında konuştu. Ağırlıklı faiz olmak üzere genel ekonomik, makroekonomik görüntüye ilişkin bilgiler verdi ve sizin de az önce söylediğiniz gibi uyarılarda da bulundu. Özellikle en çok dikkat çeken uyarı sanayi için düşük faiz elzem ancak faiz indirimi için henüz erken diyor. Bu arada hemen bir parantez açalım. ORSİAD Başkanı, o da Ostim Sanayici İş İnsanları Yatırımcılar Derneği'nin Başkanı Levent Çamur'un da bir açıklaması var. Levent Çamur'un açıklaması ise tam Seyit Ardıç'ın tersi yönünde. O da sıkılaştırma önlemlerinin Eylül ayında tekrar masaya yatırılıp gözden geçirilip bu enflasyondaki düşüş eğilimiyle birlikte biraz gevşetilmesi gerektiğini söylüyor. Hatta daha da ilginç bir ifadesi var. Biz ihracatçılar diyor işte personelimize zam yaptık vesaire. Fakat kurun mevcut seviyesi bizim bu yaptığımız ücret zamlarını karşılayamaz hale getirdi. Dolayısıyla biz sıkıntıdayız. Kurlar da yeniden gözden geçirilmeli veya gevşetilmeli şeklinde onun da bir eleştirisi var ya da önerisi vardı. Bunu da bir parantez içerisinde belirtelim. Şimdi Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç'ın bir ifadesi daha dikkat çekiyor. Şimdi cari açıkta diyor bir iyileşme var. Evet, sevindirici bir iyileşme ama buradaki iyileşme ekonomi politikalarının öngördüğü şeklinde iç talepteki daralma kaynaklı değil diyor. Yani tüketim yine devam ediyor diyor. Buradaki daralma özellikle enerji ve altın ithalatının azalması kaynaklı diyor. Hatta neredeyse üçte ikisi bundan kaynaklı. Yani sonuç itibariyle şunu söylüyor: cari açıktaki azalma iyi ama hani bunun yapısı ve kalitesi e, tartışılır diyor. Bu bazen özel sohbetlerimizde de e, söylüyordu Seyit Ardıç. Dün bunu meclis e, kürsüsünde de e, söyledi. Şimdi yatırım ortamının da bir anlamda artık sanayiciler için e, bozulduğunu e, söylüyor. Şimdi faiz e, özellikle finansman yani bir çelişki gibi görülebilir ama kendi içerisinde tutarlı açıklaması da var. Yani sanayici yüksek faizle yatırım yapmaya çekiniyor diyor. Yani sonuçta karlılık oranlarının çok sınırlı olduğu, yüzde dört beş olduğu bir dönemde eğer finansman ihtiyacı varsa bunun da yüzde elli beş altmış gibi bir oranla karşılamak zorunda kalıyorsanız bu yatırım planlarınızı ertelemenize yol açıyor diyor. Nitekim zaten Seyit Ardıç aynı zamanda Ankara'daki ikinci, üçüncü O S B var Sincan Temelli Sanayi Havzası'nda. Oranın da eş zamanlı olarak başkanlığını yürütüyor. Orada da e, tahsisli araziler var biliyorsunuz. O S B'lerdeki boş parseller veya genişleme alanları sanayicilerin talepleri üzerine tahsis ediliyor ve onlardan işte para e, alınıyor vesaire. Birçok sanayici e, diyor Seyit Ardıç, bu tahsis edilmiş e, parselleri de e, artık e, iptal etmeye e, başladı diyor. Yine e, bir uyarısı da bu vergi paketi. Vergi paketine de destekliyor. Evet güzel, biz diyor hatta zamanında o ilk taslağa göre ekonomi yönetimine uyarıda bulunduk diyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e teşekkür de ediyor. Bu uyarılarımızı göz önünde bulundurup bazılarını bu pakette yer almadı diyor. Ama örneğin sosyal güvenlik destek birimindeki beş puanlık indirim hakkının kaldırılması. Yani bu E Y T kaynaklı emekli olanlar aynı iş yerinde çalıştıklarında uygulanan beş puanlık indirimin kaldırılması zaten kayıt dışı ekonomide e, ciddi bir sorun var. E, bu kayıt dışı istihdamı daha da fazla e, körükleyebilir e, şeklinde de bir uyarıda e, bulunuyor. Bu arada hani vaktimiz varsa bir iki cümle de bu Maliye Bakanlığı'nın denetimlerinden e, bahsetmek istiyorum. Şimdi ben dün konuştum bazı işte o denetime katılanlarla da e, konuştum. Örneğin işte kuyumculuk e, sektöründe işte denetimler yapıldı. Bir günlük e, denetim belki devam edecek. Orada dün yapılanlar sadece e, envanter sayımıydı. Fakat orada özellikle ilginç e, tespitlerde de e, bulunmuş e, denetime e, katılanlar. Örneğin e, işçilikle ilgili e, kırk bin liralık, elli bin liralık bir mücevhere dört yüz lira, beş yüz lira işçilik gösteriliyor imiş e, kayıtlarda. Dolayısıyla bu da ya da katma değer vergisine tabi olmadığı halde faturalarda katma değer vergisi e, kuyumculuk sektöründe yazılıyor imiş. Bunlar muhtemelen önümüzdeki dönemde e, tekrar incelenecek. Yine e, bir cümle daha söyleyeyim. Bu Ankara Günlüğü'ne de yazdık bu konuyu. Hep o harcırah meselesini biz dile getiriyoruz. Bu maliye emekçilerine verilen harcırah. İstanbul vergi denetim elemanlarını vermemiş ama Ankara ve diğer taşra illerinden İzmir, Muğla, Antalya gibi illerdeki turizm tesislerine yüz otuz tane maliyeci gidip denetleme yapmaya başlamış. Ve orada işte yurtlarda kalmış bu maliyeciler. Günlük elli lira kahvaltı yardımı yapılıyor imiş. E şimdi dün sizin konuştuğunuz Abdullah Yağlı'nın söylediği beş yüz lira bir tost bir ayrana verdim e, ifadesinden yola çıkarak baktığımızda ancak on tane maliyeci bir araya gelip bir tane tost alabiliyorlar, bir tane de ayran alabiliyorlar. E, yani şunu demeye çalışıyorum. E, burada hani milyarlık işletmeleri e, denetliyorsunuz. E, Hatta onlardan bir tanesi örneğin geçen gün bir buçuk milyon liralık ceza kesmiş bir işletmeye. Ya ve milyonluk cezalar kesilen işletmelere bakıyorsunuz, o insanlara elli liralık bir kahvaltı desteği vermek yani ilginç geliyor. Çok tutarlı gelmiyor. Hayatın olağan akışına aykırı geliyor aslında. Üstelik bunlar işte gidip K Y K yurtlarında kalıyormuş maliyeciler. O yurttan parasını da yine ceplerinden ödüyorlarmış. Çok ilginç e, gelişmeler. Maksat hasıl olacak mı bilmiyorum. Benim kafamda çok soru işareti var bu denetimlerle ilgili.
Evet, dokuz büyük şehirde yedi yüz yedi kuyumcuya denetim yapılmış. Peki Türkiye'de kaç kuyumcu var?
Toplam mı?
kırk bin.
kırk bin civarında diye ben de öyle bir şey hafızamda var.
Yani çok zor bu denetimler vesaire. Tabii ki olsun da kırk bin kuyumcu var. Biz yedi yüz yedisine yapmışız. Ha bu yani bir de bunu yapan birçok başka sektörde yapacaklar. Vallahi herhalde ya maliye bu denetimleri yapanların sayısını artıracak ya da istenen sonuçlar o kadar elde edilemez diye gözüküyor vergi müfettişleriyle.
Bura, orada biraz risk esaslı denetim
üç bin denetim ekibi varmış. Evet. Evet Hüseyin.
risk esaslı denetim yapılıyor. Yani orada seçilirken işlem hacmine vesaire bakılarak daha çok yüksek işlem hacimli olanlar e, tercih ediliyor veya geçmiş dönemde benzer hani farklı uygulamaları varsa biraz dediğimiz gibi onlar seçilip işlem hacmine göre onların üzerine denetim yapılıyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar.
Kolay.